Arkadaşlar yeni çizgiler çizildi. Şimdi öğrencimiz çizginin üzerinden gelip durma noktası olan dubanın yanındaki düz çizginin üzerine ya da çok yakınına durup tam sağ yaptı. Gördüğünüz gibi lastikler sağda. Daha sonra sol aynadan bu birinci değil ikinci dubayı tepesini gördüğü gibi duracak. Gördüğü gibi duruyor. Daha sonra lastiklerini düzeltiyor. Bakın lastikler döndü. Düz oldu. Şimdi düz bir şekilde ilerliyor. Şurada çizgiye yakın bir yerde durması gerekiyor. Bakalım. Büyük ihtimal dönmeyecektir. Manevra yapması gerekecek. Çünkü içeride manevra hakkınız var. Evet, araç dönmedi. Biraz fazla geldi. Şimdi bu şekilde bakın ön lastik dışarıda kaldı. Ne yapıyor? Tam sağ ileri. Ve ileri gelirken kesinlikle şu dubalara vurmaması gerekiyor. Geliyor ileri. Tamam. Burada durması gerekiyor. Şimdi geri vitese takıp tam sol geri gitmesi gerekiyor. Şu anda bu manevra haklarımız var parkta. Tamam. Şu an aracımız düz bir vaziyette parklamış oluyor. Bakalım arka nasıl? Arkada şu anda olması gereken yerde iki lastiğimiz içeride. Dubalara vurmadık. Üç manevrayla park ettik. Evet. Nasıl geçti?
İyi hocam.
Şimdi,
Biraz e, e, şeyden e, Dubai'den geç kaldım da o yüzden. Hı hı.
evet ama manevra haklarını bildiğin için manevralarını yaptın bir.
Bildiğim için ya. Bir de üç ha.
İkincisi, tam sağ yapıp ileri alırken freni neden bıraktın?
İkincisi.
Araba geri kaydı değil mi?
Aynen doğru. Unuttum o. <laughs> Aynen.
Hmm. Neyse, güzel toparladı. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.